Dün gece o telefonu ben değil Agah Bey'iniz açmış olsaydı şu anda hepiniz kapının önündeydiniz. O yüzden aç kulağını beni iyi dinle. Bu işi oğlumu karıştırmadan çözeceksiniz.
Şu ilaç işini tatlıya bağlayalım bakalım Şeniz Hanım.
O kız Cenk'le karşı karşıya gelmeden önce o kızı oradan geri alacaksınız. Agah Bey de bu beceriksizliğinizi duymayacak. Cenk dışarı çıkar çıkmaz hemen içeri girip Cemre'yi oradan alacaksınız. Tek bir aksilik daha olmayacak. O kız oğlumun evinden sessiz sedasız gidecek.
Verdin mi yoksa ilaçları ha? Söylesene. Allah canını almasın seni, verdin mi? Kız ne oluyor? Nereye? Kız kuyruğu yanmış akrep gibi nereye gidiyorsun sen?
Gazla. Hanımın emrediyor, gazla dedim.
Bir şey desene kız, nereye?
Hiç kimsenin kahramanı değilim ben.
Ne kadar kaldı? Biz niye gelemedik hala?
Geldik sayılır Ceren Hanım.
Çıktı. Cenk Bey çıktı. Hadi hemen içeri girip kızı alalım. Allah kahretsin.
Baskın basılır. Çifte kumrular size. Şov bitti demek. Cenk nerede?
Ne? Ne demek Ceren Hanım geldi? Öyle elini kolunu sallaya sallaya içeri girmesine izin mi verdiniz? Beceriksiz herifler sizi. Her şeyi mahvedecek bu kız. Her şeyi mahvedecek.
Nasıl gelmedi Hafize abla? Kaç saat oldu? Şimdiye çoktan orada olması gerekirdi. Tamam tamam, ben seni tekrar arayacağım.
Kaç saat oldu? Nasıl gelmemiş? Bu herif hangi adamları yolladı yanına ben anlamadım. O zaman ben bir çıkayım bahçeye şu adamları bir yoklayayım. Belki onlar bir şey biliyordu.
O adam kızıma bir şey yaptı.
Toplantıya geçsinler. Ben de şimdi çıktım, yetişirim. Hadi.
Agah Bey, Agah!
Hadi Ceren. Allah'ını seversen aç telefonu. Nereye gittin kızım sen?
Kızım nerede?
Yağlı kapıdan ayrılmayan aç köpek gibisin Cemre. Ne kadar uzağa atarsak atalım, kuyruğunu sıkıştırıp geri dönüyorsun.
Düzgün konuş.
Şimdi de bu kapıya yanaştın öyle mi? Güzel. Güzelmiş burası. Yeni aşk yuvanız mı burası sizin? Burada birlikte mi yaşayacaksınız?
Kendine gel.
Kocamı kaçıran kız. Tam da kurtuldum derken Cenk'in koynuna saklanıyor ve bana kendine gel diyor, öyle mi?
Ceren.
Nasıl beceriyorsun? Hı? İkisini birden aynı anda ayartmayı nasıl beceriyorsun? Bana da anlatsana Cemre.
Dua et. Karnındaki bebeğe dua et. Bu iğrenç lafların hakkını vermiyorum sana.
Ama ben senin hakkını vereceğim. Vereceğim!
Bindirdin arabaya, memlekete gidecek dedin. Kızım ortada yok. Söyle, nereye götürdün kızımı? Ne yaptın kızıma? Söyle yoksa polis çağıracağım.
Kimi çağıracaksan çağır. İstersen Marco Paşa'yı çağır. Yetti artık senin yaygaran be kadın. Adamları aradım, açmadılar. 12 saatlik yol. Durup bir mola da mı vermesinler? Bak bir aksilik olsa haberim olur dedim sana. Gittiklerinde beni arayacaklar, ben de sana haber vereceğim. Şimdi otur oturduğun yerde benden haber bekle.
Agah Bey.
Şşş. Anama elini süreni yakarım ha.
Höst lan! Höst! Geçin yerinize!
Ben memleket yolunu avucumun içi gibi bilirim. Benim kızım yolda falan değil. Söyle, söyle nerede benim kızım?
Ya siz nasıl bir şeysiniz? Analı kızlı önüne gelen bacağıma koluma yapışıyor. Yetti be! Memleket yolunda bir sen iyi bilirsin değil mi? Bak seninle bir anlaşma yaptık. Sen uydun, ben uydum. Başka sözüm yok.
Agah'cığım, biz böyle anlaşmamıştık Agah Bey. Biz böyle anlaşmamıştık.
Hadi anne hadi.
Allah'ım estağfurullah.
Agah, bilmen gereken bir şey var.
Değil saçlarını yolmak. Burada seni kendi ellerimle paramparça etsem yine de hırsımı alamam ben senden. Yine de hırsımı alamam Cemre. Yemin ederim yine ben kazanacağım. O pis ellerini Nedim'in üstünden aldığım gibi. Cenk'in koynundan da alacağım ben seni.
Ben kimsenin koynunda değilim. Sen kendi vicdanının koynundasın ama. Bu yüzden kıvranıyorsun karşımda. Sen çok iyi biliyorsun Ceren. Benim Nedim'i neden senden, neden o evden kaçırdığımı sen gayet iyi biliyorsun. Ve ne olursa olsun, bugün olsa, bugün aynı şeyi yapacağımı, ne yaptıysam yine aynısını yapacağımı sen çok iyi biliyorsun. Pişman olup ayaklarınıza kapanıp özür dilemediğim için çıldırıyorsun.
Adi
Böyle mi kazanıyorsun sen? Şu haline bak. Kazanmış halin bu mu senin? Ne kazandın peki? Hadi, hadi söyle. Ceren Karaçay olup da ne kazandın? Bana değil, aynaya bakarak, kendi haline baka baka, gözlerinin içine baka baka söyle. Ceren Karaçay olup da ne kazandın?
Aptal herif!
Kim bu kız tanıyor musun? Bilmem ne marka cicilerinin içinde. Kolyesi, küpesi, yüzüğü, bilmem kaç karat pırlantası. Bu muydu olmak istediğin?
Pahalı ve ucuz. Pahalı ve sahte. Pahalı ve mutsuz. <laughs> Kaç bin liralık mutsuzluk var aynada görmüyor musun? Kaç bin liralık vicdansızlık bu aynadaki? <laughs> Sen tanıyor musun bu kızı? Ben tanımıyorum. Ben bu aynadaki kızı hiç tanımıyorum. Nedim'i de. Neden bu kadar önemli olduğunu anlamasam Cenk'i de. Onları bir kenara atsam bile.
Ya ben senin ağzının iyi laf yaptığını unutmuşum. Tamam. Cenk'i de Nedim'i de bir kenara atalım. Her şey Nedim için ya hani. Nedim'in kötü karısının ızdıraplarından kurtarmak için ya. O yüzden mi buraya kaçtın, Cenk'in koynuna girdin? Nedim için kalıyorsun zaten burada. Cenk'in koynunda Nedim için kalıyorsun değil mi? Uydur. Sen böyle biraz daha uydur. Ama artık kimse sana inanmıyor. Kimse seni görmek bile istemiyor. Nedim ya Nedim. Yüzüne bile bakmadı senin. Seni yanında bile görmek istemiyor. Annem. Annem bile istemiyor seni. Adını bile duymak istemiyor. Sen dün gece burada Cenk'le beraberken ben annemin koynundaydım. Adını bile bir kere ağzına almadı. Bir kere bile Cemre demeden tek kızım diye bağrına bastı beni. Duydun mu? Ha? Anladın mı? Annem bile seni istemiyor Cemre. Adını bile duymak istemiyor. Senin yüzünü bile görmek istemiyor. Hiç kimse, hiç kimse senin suratını bile görmek istemiyor. Hiç kimse seni görmek istemiyor. İstemiyor. Cenk istiyor seni bir tek. Seni bir tek Cenk görmek istiyor. Başka kimse görmek istemiyor seni. Cenk görmek istiyor. Sadece Cenk. Bir tek. Cenk seni görmek istiyor. Cenk beni görmek istiyor.